Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ada sen ne yaptın Mişa'yı? Arkadaşlar Mişa da gelmiş. Biz şimdi evcilik oynayacağız. Bütün oyuncaklarımızı getirdik. Havuz kuracağız. Ada Mişa'yı da getirmiş ama Adacığım hadi Mişa'yı bırak. Mişa bizimle oynayamaz. İsterse oynasın. Mişa sen de mi Barbie'lerle oynayacaksın?
Tamam oynasın.
Dur bir tane Barbie verelim bakalım. Al Mişa'cığım. Al Barbie. Barbie ile oynamak ister misin? Ada oynayacak mı Barbie ile Mişa?
Ben de oynamak istemiyorum.
Bence oynamak istemiyor. Gel bak onu nereye koyacağım şimdi. Bakın arkadaşlar burada Mişa'nın gizli bir yeri var biliyor musunuz? Biz Mişa'yı evde bulamadığımızda Mişa buraya saklanıyor. Ada bir saniye. Geç Mişa. Geç. Gördünüz mü arkadaşlar? Mişa Ada'nın mutfağına giriyor dolabın içerisinden. Neyse bakalım. Arada bir Mişa da bizimle oyuna katılabilir arkadaşlar. Eğer Mişa da gelirse...
Artık kasamam.
Eğer Mişa gelirse videomuza hiç şaşırmayın, tamam mı? Hadi bakalım Adacığım. Ada havuz oyunu oynamak istedi.
Ben bu Barbie'yi koltuğu bence.
Şimdi sen o Barbie ile mi oynayacaksın? Şimdi önce bir şey yapalım. Havuzu kuracağım ama ben şu evimizi de alalım Adacığım. Evi köşeye götür Ada sen. Ben de havuzu şöyle çekeyim kenara. Evet götür götür götür. Tamam evimiz orada olsun, tamam mı?
Tamam.
Havuza da suyu dökelim.
Hey, bu kaçtı.
Mişa mamasını yiyecek, tamam elleme sen Mişa'yı, gel. Mişa şimdi havuza girermiş arkadaşlar. Suyu çok seviyor, şimdi gelip atlarsa da hiç şaşırma havuza. Çünkü suyu çok seviyor Mişa. Evet şu havuzu şöyle kenara koyalım. Burada oynarız şimdi, Barbie'leri burada oynatacağız. Büyük Barbie'ler buraya arkadaşlar. Ada küçük Barbie'leri nereye koyacağız? Hangi havuza?
Bu havuza.
Evet şimdi bu havuza koyacağız. Evet küçük Barbie'ler için de azıcık su doldursak yeter değil mi Ada?
Hı. Nereye gitti? Ben burada kaldı.
Evet bebek için de o kalpli yer arkadaşlar Barbie'nin bebeği için. Onu da bak şöyle koyalım.
Oy oy oy, dökülecekti.
Heh, böyle koyalım. Biri burada olsun, biri burada olsun. Koy bakalım bebeği. Koy bakalım bebeği.
Bebek. Bebek nerede?
Nasıl görecek? Nerede bebek? Ah bebek nerede? Bebek nerede?
Da.
İşte bebek.
Bebeği ben kendim orada.
Hadi kendin koy bakalım oraya bebeğini. Evet. Arkadaşlar Ada sıkıldı, evcilik oynayalım dedi. Böyle güzel bir evcilik oynayacağız şimdi bakalım. Şu suyumuzu kaldıralım şöyle. Evet arabamız var, helikopterimiz var. Arasın bakalım buradan. Hadi Barbie sen bir uç git bakalım. Sonra misafir geleceksin.
Bye bye. <laughs>
Görüşmek üzere. Birazdan geleceğim.
Tamam.
Kemerini de takalım. Aman bir kaza olmasın. Barbie'nin yanına kimi verelim? Chelsea'yi verelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, Barbie'nin yanına da Chelsea'yi verelim. Chelsea de Barbie'nin kızı, misafirli annesiyle birlikte gelsin. Seni yaramaz Chelsea. Koydun. Getir bakayım, getir. Neler koymuşsun? Ay arkada bisküvi paketi daha var. Saklamış her yere. Bakayım neler koymuşsun ya. Bak şöyle bir çikolata bisküvisi var. Burada da bisküvi var. Ada! Haribolar, bunlar ne abur cuburlar. Resmen stok yapmışsın. Ne ara bunları aldın sakladın? Arkadaşlar günlük ben ne verdiysem her gün bir abur cubur, değil mi Ada? Her gün bir abur cubur arkadaşlar, günlük ben ne verdiysem Talha'dan almış almış kaçırmış. Buraya getirmiş saklamış ya, bitti mi? Hepsi bu kadar mı, emin misin? Daha sağlıklı. Sedoş, bu da soru mu? Tabii ki de meyve ve sebzeler daha sağlıklı. Ya duydun mu Ada?
Bundan birisini ben yiyeceğim.
Aa, bak Barbie ne dedi?
Bir tane.
Hayır ama seninle anlaşma yaptık.
Lütfen.
Sedoş bir dakika, bir dakika tatlım. Efendim Barbie, ne oldu? Meyveler, sebzeler çok sağlıklı, tamam. Orada hemfikiriz. Ama bir de şöyle bir problem var. Meyve ve sebze yiyen çocuklara bence günde bir tane, sadece bir tane istediği bir abur cuburu verebiliriz.
Ben meyveler yiyorum.
Ha, tamam o zaman.
Ben meyve yiyorum.
<laughs> Evet Adacığım, sen gayet sağlıklı besleniyorsun. O yüzden bu abur cuburlardan bir tanesini alabilirsin.
Bundan.
Evet, istediğini seçebilirsin. Hadi size iyi oyunlar. Ben pilatese gidiyorum.
Tamam.
Görüşürüz Barbie'cim. <laughs> Yemeğe başladı bile ya, şaşkın şey. Ada dur hemen, niye başladın? Daha tabak falan getireceğiz.
Neden? Hı.
Ya İpek'e koyacağız, Alyoş'a koyacağız. Tek başına yemeye başladın ya. Dur hadi tabak getir de tabağa dökelim. Ay Ada, sana çok güzel tabak getirdim. Gel bakalım şöyle topla topla bacaklarını ya. Açmış bacaklarını bir de. Heh. İçerisine dökeceğiz, tamam mı, bunlardan tek tek. Evet, sonra içerisine Alyoş, İpek, Zeynep, Niloya hepsinden tek tek yersiniz.
Yine dediklerim.
Ay çok lezzetli görünüyor arkadaşlar, bakar mısınız?
Lezzetli zaten.
Rengi de harika da en sevdiğimiz renk. Ada ne yapıyorsun? Ellerini parmaklarını yaralıyorsun şu an. Hayır, sen bir tane daha yiyorsun ama. Arkadaşlar Ada ikinciyi yiyor ya. Dur ben de yiyeyim. Gerçekten. Çok lezzetli. Tamam, sen bu kadar yeter. Şimdi Haribo paketini açıyoruz o zaman.
<laughs>
Evet. Şimdi de Haribo paketini açalım. Ya Barbie nasıl olsa izin vermedi mi bize? Çadırımızda kurduk şurada, evcilik yapıyoruz. Aç Ada, aç şunu da aç.
Aç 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 aç. Dök şimdi şöyle dökelim. Dök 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 iyice Ada. Oo! Harika görünüyorlar. Ya bu Haribo'lara kim dayanabilir ki? Dur birkaç tane de bundan yiyelim Ada.
Tamam.
Çok güzel. Arkadaşlar.
Bunlar da böyle.
Of. Gerçekten harika ve meyveliler. Evet. Şöyle havasını aldım. Evet arkadaşlar, son poşetimizi de içine yerleştirdikten sonra Kuromi'nin ağzını kapatacağız. Sence yeterli mi bu kadar poşet? Böyle şey şiş şiş oldu değil mi? Bakayım. Aa yok, olmuş. İyi iyi, güzel, harika olmuş arkadaşlar.
Harika harika.
Evet. O ağız kısmında bantla kapatalım hayatım. Ondan sonra bir deneme testi yapalım. Ne dersin Ada?
Evet.
İlk mıncırmayı kim yapacak?
Ben.
Ben. Aa Ada sen kazandın. Ben dedi Ada benden önce arkadaşlar, Ada kazandı. İlk mıncırmayı Ada yapıyor. Sonrasında da arkasından biz mıncıralım, test edelim bakalım.
Evet.
Ay dondurmaların çok güzel olmuş böyle.
Evet.
Yedi mi Barbie, beğendi mi dondurmalarını?
Beğendim. Çok güzeller. İstediğini kullandı.
Afiyet olsun Barbie'ciğim.
Ama ben kullanma demiştim sana.
Aa çok güzel oldu arkadaşlar Kuromi squish'imiz.
Hepsi.
Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, ilk mıncırmayı Ada'ya.
Harika. Fışır fışır.
Ada bize doğru çevir, öyle mıncır.
Ama burası mıncırılmıyor.
Evet şöyle sık bakalım. Ora mıncırılmayacak. Orası yazısı bak, böyle mıncıracaksın.
Evet bak şıkır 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 sesler geliyor.
Şöyle sık bakalım. Sık bakalım. Sık bakalım Kuromi'ni.
Çok sert olmuş bu.
Evet.
Sık bakalım adacığım Kuromi'ni.
Çok güzel olmuş.
Nasıl?
Çok yumuşak.
Rahatlıyor musun? Çok yumuşak diyor arkadaşlar.
Ama neden burasını olmamış?
Sıktıkça ya oralarına poşet koymadık anneciğim. Bak sadece kafa kısmına poşet koyduk.
Bir de alt tarafı.
Bak bir de alt tarafı böyle sıkacaksın, tamam mı? Böyle sıkıp mıncıracaksın. Zaten yastık gibi oldu arkadaşlar. Evet şu kulaklarına koymadık anneciğim. Kafa kısmına doldurduk sadece.
Aslında kulaklarını koymuş.
Sık bakalım Kamber nasıl oldu?
Harika, kulak kısımlarında da var.
Güzel mi?
Bak fışır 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 fışır.
Kulak kısımları da varmış annem. Bak babam kulak kısmına da koymuş.
Canı sıkıldı ne yapacaksın? Yastığa koyup uyuyacaksın bunlar.
Ya hayır, canı sıkıldığında sıkacaksın, mıncıracaksın.
<laughs> Harika.
Evet arkadaşlar, siz isterseniz biz Kuromi'li yaptık. Siz isterseniz Hello Kitty'li yapabilirsiniz.
Hey ben geliyorum.
<laughs> Vermiyor babasından. Tamam onda kalsın.
Hop aldım.
Tamam bırak bırak çocuğun, o çocuğun çocuk oynasın.
Al.
Evet arkadaşlar, siz isterseniz biz Kuromi'li yaptık. Siz Hello Kitty'li yapabilirsiniz. Sonra Barbie'li yapabilirsiniz. İstediğiniz bir şeyi çizip böyle brownie'li kekli yapıp içini squishy gibi doldurabilirsiniz. Ada bu yönünü çevir. Bu tarafını çevir. Hala Ada inceliyor nasıl yaptık diye. İçini de böyle poşetlerle doldurduk. Al bakalım, biraz fazla doldurmuşuz. Videodan sonra çıkartan poşetleri azaltalım. Şöyle daha da pofuduk pofuduk olsun arkadaşlar.
Evet.
Haydi bakalım adacığıma. Aa, boyamaya başladı. Kanalı kapatıyorum Ada. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Ben de kapat. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.